Durla, bu lavaş nereden geldiydi abi? Meksiko'dan mı? Meksika'dan mı? Tortilla mortilla bize hava yapıyorsun.
Tabii ki bu işi. Ne yapıyorsun? Pek sevmeyiz.
Abi ısıtın ısıtın bak şöyle ısıtın.
Meksika'nın kenar mahallelerinden mi geldi abi bunlar?
Şu kadar ısınsın yeter abi. Abi çok acı.
Durla abi. Günün anlam ve önemini kısa bir cümleyle şöyle bir alalım mı senden abi?
Elim yandı. Elim yandı. Dur kafam açık. Hayır.
Hay mı?
Hayır.
Evet.
Benimki olmuş. Olsun değil. Hatta yok.
Var ya. İlk bira mı var? Ne var?
İlk bira var ha.
Doğru. Buğday var, bira var. Doğru.
Arpa var. Buğday bile yok. Arpa var.
Durla abi sen öyle üşümüyor musun ya?
Yanıyorum şu anda.
Üşüteceğim bak.
İki kere fazla tuvalete çıkardım.
İlla abi. Eray abi tava güzelmiş ya.
Evet, tava güzel ya, hafif. Eski ama eski iyice ya.
Ya on yıl daha götürür.
Ya.
Üç, ay, üç aydır Ay Ayvalık'taydım. Bir tane olta atamadım ya lan.
Evet. Artık üşümek yok kardeş. Artık üşümek yok diyorum. Aynen. Evet, efsane renkler. Kırmızı benekli mi, abant alası mı? Tam belli değil. Maşallah elli santim civarında, elli elli beş santim civarında bir balık.
Evet, avımız devam ediyor. Sezonu güzel bir devle açtık bakalım. Takımım ve karşınızda Abant alası. Kırmızı benekli Abant alası.
Kim diyor abi o? Kim o?
Al. Ne, bunu niye verdin sen bana?
Okan'ın ya o.
Okan al.
Sahiplenmiyor.
Şu şeyin kancası çıkartır mı sence Onur? Dişin şeyi var ya, dişi.
Vibrasyon sahteler nasıl yüzdürülür onu göstereceğim şimdi. Yemi attıktan sonra biraz dibe çökmesini bekliyoruz. Sonrasında şöyle bir boşluğunu alıyoruz. Şöyle sündürme hareketleri yaparak özellikle alabalık ve pörç avlarında bu aksiyon çok etkili. Çok soranlar oluyor. Bu şekilde aksiyon verebilirsiniz. Ben buna sündürme hareketi diyorum. Şöyle. Parlamasın. Evet, efsane bir balık. Mehmet Ünal.
<laughs>
Biliyorsun bu işi ya.
Senden öğrendik.
Estağfurullah.
<laughs> Onur Bey.
Onu demeni bekliyordum.
Onur Murat Murat.
Öpüyorum seni.
Ben de seni.
Evrencim selamlar kardeşim.
<laughs> Evren sana olsun evet.
Bura derin değil mi? Ama iyi atar bu.
Evet.
Murat kardeşim, çok güzel verdiğim bir jiklen aldım bunu. Helalinden olsun sana.
Eyvallah abi.
Gerçekten güzeldi.
Nasıl hissediyorsun abi?
Vallahi çok heyecanlıyım, bacaklarım titriyor.
Abi güzel. elli elli beş santim.
Abant alası mı oluyor bu Murat?
Maşallah. Abant alası abi.
Orijinal balık tuttum yani arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten çok yakışıklı bir balık.
Ellerine sağlık abi.
Emeğimize değdi.
Değdi değdi abi. Harikasın.
Karanlıkta geldik arkadaşlar buraya.
Evet abi.
Ortalığı görüyorsunuz. Misinalar donuyor. Kar hala kalkmamış.
Kamış nasıl dondu abi?
Donmaz mı ya? Zor attık vallahi.
Ellerine sağlık abi.
Çok sağ olasın kardeşim. Senin de ayaklarına sağlık.
Eyvallah, öpüyorum seni abi. Eyvallah.
Kilo var değil mi?
Rahat.
Bir kilo civarı.
Evet. Efsane bir balık daha aldık.
Değil mi o? Tatlı mı o?
Aynen abi. Evet, efsane burada.
Ne diyordur biliyor musun?
Çekim mi yapıyorum ben de aynı zamanda? Kolay gelsin.
Şu şey, senin arkadaşı çekiyorum abi.
Erkeği çek gelince.
Bir şey yapmaz değil mi?
Yok canım. Var mı balık? Daha bir tane mi yakaladınız sadece?
Bir...
Ya var ya çok balık vardı da balıkları mahvettiler ya.
Niye abi?
Kışın var ya. Adamlar şuradan var ya yirmi metre falan bir tane buz kırdılar. Bu şimdi on dört on beş aylık falan ya. Hadi kızım, hadi oğlum. Hadi Kemal.
Maşallah.
Böyle işte. Biz de böyle günümüzü geçiriyoruz. on beşe de bu hale geliyor işte.
Sucuklarımız efsane oluyor yalnız Serdar abi.
Bir şey söyleyeceğim. Yanmasınlar. Şuradan çok ateş geliyor ama biraz şey yapayım mı?
Yanmasınlar bence de. Hadi yiyelim abi.
Şu ateşi biraz şey yapsam mı acaba? Kıssam mı?
Evet arkadaşlar. Efsane bir balık aldık. Gerçekten çok güzel bir forma sahip. Buranın balıkları biraz daha kırmızı benekli arkadaşlar. Geçen sene yakaladığımız yere göre benekleri, kırmızı benekleri daha fazla.
Çok yoruldum vallahi ya. Hayvan kıştan çıktığı için bayağı hırpalanmış.
Kimin? Bir dakika Mustafa abi.